X beşten farklı demese herkes bu soruyu çözebilir. Ama bu soruyu farklı kılan da bu işte. Gel bir öğrenelim. Şimdi hemen x küp yüz yirmi beş diyor. Aklımıza gelen tek şey x'in beş olduğu beşi yerine koyup yazmak. Ama adam x beşten farklıdır diyor. O zaman ne yapacağım? İlk önce ben burada baktığımda x küp yüz yirmi beş sola atarsam eksi beşin küpü eşittir sıfır diyebilirim. yüz yirmi beşi beşin küpü olarak yazdım. E ben burada küp açılımı yapmayı bilmiyor muyum? Biliyorum. Küp açılımını yaptığımda x eksi beş çarpı x kare artı beş x artı yirmi beş olarak yazdım mı yazdım. Eşittir sıfır. Buranın sıfır gelebilmesi için ya buranın sıfır gelmesi lazım ya da buranın sıfır gelmesi lazım. Ama bak dikkat et, buradan sıfır getiren değer nedir? X'in beş olduğu değerdir. Ama adam x beşten farklıdır demişti. O zaman sorunun burasından sıfır gelmeyecek. Sorunun sıfır bu kısmından gelecek. E buranın sıfır gelmesi için x kare artı beş x artı yirmi beş eşittir sıfır gelecekse yirmi beşi karşıya attığımda x kare artı beş x eşittir eksi yirmi beş gelmelidir. Adamın da bana sorduğu yer x kare artı beş x olduğu için bunun da cevabı eksi yirmi beş olacaktır. Umarım anlaşılır olmuştur. Farklı bir bakış açısıydı. Görüşmek üzere, bay bay.